Kıymetli Süper Güç takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Amerika'dan önemli gelişmeler var. ABD basını yazdı. 2011'den bu yana Esad en zor günlerini yaşıyor. Washington Post'ta yer alan bir makaleye göre Suriye rejimi lideri Beşar Esad, Suriye'de iç savaşın çıktığı 2011 yılından bu yana en zor günlerini yaşıyor. Makalede ülkenin güney vilayeti Dera'da patlak veren yeni isyanlarında muhalif hareketliliğini canlandırabileceğini ifade ediyor. Makalenin devamında Esed giderek İran ve Rusya'nın desteğiyle daha bağımlı hale geliyor. Seçmenlerine tedarik edebileceği yerli kaynakları yok. Uluslararası meşrutiyeti yok. Çatışma öncesi sahip olduğu askeri gücü artık sahip değil. Araç kutusu artık boş. Doğrusu her zaman olduğundan daha zayıf bir halde ifadeleri yer aldı. Washington Post'un haberine göre Rus analizler bu tarz yorumların Moskova ile Şam arasında büyük bir siyaset değişikliğini işaret etmediği görüşünde.